Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere videoların sağ üst köşesinde çıkan kartların nasıl eklendiğini ve nasıl eklendikten sonra silindiğini göstereceğim. Şimdi ee, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bu video yani genellikle video e, YouTube'da video içerik üreticilerinin e, işine daha çok yarayacağını düşünüyorum. Ve şimdi videoya hemen geçelim. E, YouTube Studio'ya giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra e, kontrol paneli gelecek büyük ihtimal karşınıza. Hemen onun altındaki sol üst, e, sol e, kısımda içerik kısmına tıklıyorum. Ve burada gördüğünüz gibi yüklemeleriniz, kanalınızın içerikleri çıkıyor. Şimdi hangi videonun içine yani kartı eklemek istiyorsanız o videoya tıklıyorsunuz. Yani üstüne direkt tıklamayın tabii ki. Buradan ayrıntılar kısmına tıklayacaksınız. Şu kalem olan kısma tıkladım. Video ayrıntıları başlığı altında bitiş ekranının hemen altında bulunan kartlar kısmına tıklıyorum. Ve şimdi video, eğer bu kartlara video eklemek istiyorsanız videoyu, oynatma listesi eklemek istiyorsanız oynatma listesine, kanal eklemek istiyorsanız kanala tıklıyorsunuz. Ben şimdi video ekleyeceğim. Videoya tıklıyorum ve bir tane videomu seçip burada dakikasını hemen ayarlıyorum. Çünkü bunun başta görünmesini istemiyorum mesela. Eğer otuz saniye istiyorsanız otuz saniye hemen ayarlayabilirsiniz. Bunu ben bir dakika olmasını istiyorum. Birinci dakikada çıksın yani. Ve burada gördüğünüz gibi bir işaretle e, belli oldu yani eklendiği. Ve şimdi eğer bir tane ekleyip hemen yani bitirmek istiyorsanız şu sağ, sağ üstteki kaydede basmayı unutmayın. Basmazsanız bu kaydolmayacaktır. Yani izleyicilerinin karşısına da böyle bir şey çıkmayacaktır. Kesinlikle buraya basmanız gerekiyor. Sonra yani ben oraya basmayacağım şimdi çünkü iki tane daha video ekleyeceğim. Ve şimdi kart kısmından tekrar videoya tıklıyorum ben. Dalgona kahvesi yaptığım videoyu da seçiyorum. Ve buraya şu şekilde iki dakika yazıyorum. iki dakika sıfır saniye olacak. Evet, yaptım. Düzenliyorum ve tamamdır. Ee, ikinciyi de eklemiş oldum. Kart kısmına tekrar geliyorum. Videoya tekrar tıklıyorum. İstediğim videoyu tekrar seçiyorum ve e, buraya iki dakika yazıyorum. otuz saniye yazıyorum. Burayı da sıfır sıfır yazıyorum ve yine başında yani iki buçuk dakikaya hemen eklemiş oldum. Yani bir sürü isterseniz video ekleyebilirsiniz bu kısma. Ben şimdi burada bitirmek istiyorum. Kaydede tıklıyorum. Ve burada kaydolmuş oldu. Şimdi bunu bir de videonun içinde görelim.
Evet, şimdi videomu açtım. Gördüğünüz gibi hemen sağ üstte bakıyorum. Ve şimdi çık. Birinci videom çıktı. Şimdi ikinci videoma hemen atlayayım. Bir saniye. Evet, şimdi ikinci dakikadaki ikinci videoma da bakıyorum. Sağ üstte hemen çıkacak. iki dakika, iki saniye sonra. Evet, çıktı yine dalgona, dalgona kahvesi yaptığım video. Ve şimdi iki buçuk dakikalık olana tıklıyorum. Evet, şimdi yine sağ üstte bakıyorum kartlar kısmına ve tekrar çıktı. Şimdi tekrar YouTube Studio'ya geldim ve yine eklediğim videoya aynı şekilde tıklıyorum kartlar kısmından. Ve e, buradan silmeye göstereceğim. Mesela bu, buraya basıp silebilirsiniz ama ben şimdi silmeyeceğim. Çünkü yani iki saat bir daha uğraşmak istemiyorum. Çok kolay aslında. Ama şimdi tekrardan çıkıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum da bırakmayı tekrardan tekrardan unutmayın. Görüşmek üzere.